Gold Bilgi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor 2025'e tartışmasız en fazla damgasını vuran yarışmacı Almeda Baylan oldu. Yarışmada yaptığı röportajla çocukluğu ve zorlu hayatıyla ilgili konuşan başarılı yarışmacıyı öncelikle seven herkesin bu videoyu mutlaka ama mutlaka beğenmesini istiyorum. Ayrıca haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce sizden ricam Almeda Baylan hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanız. 2002 doğumlu olan ve 10-11 yaşlarında maalesef hem dayağa hem de istismara maruz kalan yarışmacı anlattıklarıyla tüm Türkiye'yi ağlatmış, hatta zor günlerinde karşısına çıkan ve evlendiği kocasından da bahsetmişti. Almeda Baylan yarışmaya gelmeden önce kocasıyla da boşanma kararı aldıklarını ve sonradan bu karardan vazgeçtiklerini açıklamış ve şu an mutlu olduğunu dile getirmişti. İnternette en fazla yapılan aramalarda Almeda'nın kocasının kim olduğu sorusu dolanıyor. Arkadaşlar, Almeda'nın eşi çok ünlü bir isim olduğu için şu an kendisini gizli tutmayı tercih ediyor arkadaşlar. Finalde herkesin kendisini görünce çok şaşıracağı konuşuluyor. Bakalım ilerleyen günlerde Almeda'nın eşiyle tanışacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.